Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Poppy Playtime oynayacağız. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde Huggy Wuggy maceramız başlasın efendim. Bu arada bir dipnot, ben hayatımda hiç Poppy Playtime oynamadım. Demem o ki çok fazla yanlışım olabilir. Evet, play. Dükkan aç. Kesimisi? Ne diyorsun canım? Oyunu başlatmak için çalışan girişine kadar yürü. Biraz benim şeyim fazla mı acaba? Çalışan girişi neresi dayı? Bura mı? Bir dükkan açalım bakalım. Ne dükkanıymış bu? Ha, bunlar nedir? Dükkan açamam. Para lazım. Çalışan girişi neresi arkadaşlar? Siz niye burada bekliyorsunuz peki? Ha? Neyi bekliyoruz dostlar? Oyuncular hazır. Şöyle şunları takip edeyim. Haydi hazırız. Evet işte bu. Oha, çok korkunç. Hey bak, kilit açıldı. Evet. Bu bizim şansımız. Görünmeden önce girelim. Girdim mi ya içeri? İşte bu. Playtime Co. Spare Store. Camila. Camila ile konuşmamız var. Gerçekten burada olduğumuza inanamıyorum diyor Camila. Şu an ben sadece Camila ile birlikte miyim? Yeah. Çok garip bir titreşim var. Bir kamera getirdiğimize memnun oldum. Hiç kimse gerçekten içeri girdiğimizi kaçırdım orayı. Hikayeleri duydun değil mi? Mekan çalıştıran el hakkında. Görüntüleri alıp çıkalım, bu yer beni ürkütüyor. Çok haklıyım bakın. Gerçekten. Abi alamayacağız. Olayımız ne şimdi bizim? El? Şu ne? Camila? Ne yapacağız şimdi? İçeri girmek için anahtar kartını al. Aldım mı ben az önce sanki? Bakalım bir. Şu işte benim kartım. Tamam. Okey. Benim anahtar kartım var abi. Nereden giriyoruz içeri? Giremiyor muyuz? Tamam. Aha gel. Gel bakayım gel. İçeri girdik. What? Oo, ziyaretçiler. En son ne zaman konuklarımızın olduğunu hatırlamıyorum. Tur için geldin değil mi? Hayır. Evet, sanırım gitmeliyiz.
Buradan çıkalım. Camila bizi hapsetti, görüyor musun ya? Ne yapacağız? <laughs> Gitmek. <laughs> Buraya yeni geldin. Geldiğim gibi giderim ya. Sana mı soracağım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kapı! Kapı kapandı. Oha! Allah da kahretmesin. Ne oldu şimdi? Aboli. Hangi hangi? Peki harika, şimdi sıkıştık. Ha, ne yapacağız şimdi Camila? Bak çalışan soyunma odası var. Başka bir kullanabileceğimiz bir telefonu vardır. Nerede dayı? Kart tarayıcısı bu batarya paketine bağlı gibi. Etrafa bakalım, yakalayabiliriz bir batarya. Şu nasıl? Açık. Aha buldum abi. Al bataryayı. Gel. Batarya işte, tamam. Ha bir tane daha bulacağız. Şurada. Tamam, tak bunu da. Kapıyı açalım artık. Açabiliriz. Gel gel, telefon yok. Hii, bu ne, şunu alayım mı ben hemen? Kepçe paketi. Bu ne işime yarıyor bu arada benim acaba? Kapıyı açmak için kepçeyi kullan. Sıkıştı. Aha burası açık. Gel. Ama burada hiçbir şey yok. Şuraları bir açalım bakalım neler var burada. Bu kutup şeyleri de ne? Burası da sıkıştı. Şu ne ya? Bak kanlı bir şey var o. Gücü yönlendirmek için kabloları kullan. Ne kablosu dayı? Camila neredesin? Camila? Camila? Camila nereye gittin? Bu ne? Şu kabloyu buna mı takmam lazım? Aha. Aha bir şey oldu vallahi. Ne oluyor? Camila nereye gittin Allah aşkına? Ha? Dostum. Ne yazıyor? Run mı? Yapma ya. Hayır ya. Ne run'ı ya? Ay hagi hagi. Abi ne yapacağız şimdi? Camila bir yardım eder misin dayıcım? Ha ablam? Hadi ablam. Bir şey yap bize. Geri gidemiyor muyum ya? Ha? Bence burada bir şeyler var ya. Açabilirim şunları, sıkıştı. Belki bir şey bulacağım buralarda. Bakalım şuna.
Hiçbir şey yok garip bir şekilde. Buralara bakayım bir. Yani o kabloyu başka nerede bulacağım çünkü. Bu da sıkıştı. Açık, kapalı. Şu sırayla açsam hepsini. Şu ne? Kanlı manlı ya. Şu sıkışanlarda belki bir şeyler var. Aha! Tamam. Buradan buna yapacağız. Ay olmadı dur. Şöyle dolan. Şunu da şöyle dolandıracağım. Şöyle. Heh. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Aha! Gücümüz var. Aa. Vay! Kamila nerede acaba Kamila? Burası açıldı. Burası çok büyük. Evet. Gördün mü? Sana bunu vereceğini söylemiştim. Hiç de vermedi. Ben mi dedim acaba? Bunu Kamila mı dedi acaba? Kamila yok oldu arkadaşlar zaten. Bu gürültü neydi? Sigortalar patladı. Al işte bir bu eksik. Onları değiştirmeyiz yoksa buradan asla çıkamayacağız. Şu çığlığı duydunuz mu? Ha! Umarım sadece paslı bir bordur ya da öyle bir şeydir. İnşallah ya. Bir bu eksik ya. Sigorta kutusunu bulmaya çalışın. Sigorta kutusu nerede? Fenerimi açın. Ay açılmış hali bu mu? Bir dakika bak. Bak garip sesler geliyor. Ne oluyor ya? Ah! Ah! Arkamda bak. Ah! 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 Öldün kalk. Abi ya. Of. Ne bileyim ben hemen geleceğini. Bilemedim ki. Nerede bu sigorta kutusu? Şu mu? Tamam bu. Saklanacak yerim de yok. Şu mu? Bak şurada bir şeyler var sürekli. Aman diyeyim ya. Göremiyorum zaten hiçbir şey. Şurada bir şey var şurada. Canlandır canlandır şunu ha. Ne olur gelme yalvarırım gelme ya. Şurada var. Koş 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 biraz hızlı git lütfen. Ama bulamamışım ki ben bunları. Bunlar ne bu?
Tamam, bir şey aldım. Ne aldığımı bilmiyorum. Şurada bir şey var sanki. Bunları alınca ne oluyor acaba? Ha, tamam, sigorta buymuş. Bu eşyayı daha fazla taşıyamaz. Niye, benim neyim var ki? 3 tane var pilim. Ne yapacağım? Bu ne? Yapboz parçası. Ne işime yarayacak bu? Kisimisi yardım et bana. <laughs> Aynen ya, yardım eder. Çok yardım eder kesinlikle. Sigortaları buluyorum da kapıyı açamıyorum arkadaş. Ne yapayım başka? Yine geliyor gibi vallahi. Geliyor gibi. Vallahi geliyor. Allah Allah Allah. Bir yere saklanamıyor muyum? Ah! Bir anda geliyor, altıma ediyorum ya. Arkadaşlar öldüm ben ya. Hayır. Canlanmıyorum artık. <sighs> Roblox'la kendimi canlandırdım. Tamam, halledeceğiz bu sefer. Hadi bakalım. Şunları hemen almam gerekiyor. Ne olur. Huggy wuggy gelmeden. Şurada var bir. Tamam. Nerede bunlar? Lütfen huggy wuggy gelmesin, yeter. Altımı ediyorum sürekli onu görünce. Abi geliyor mu yine? Daha destur dayı. Ne ara geldin? Şurada var. Lütfen gelme, yalvarırım gelme. Nerede? Çıkamıyor muyum buralara? Şöyle bir hızlanalım bakalım, burada mı var? Şurada sanki, evet. Nasıl ya? Hayır diyor bu. Alamıyoruz. Nasıl alamıyorum abi? Hay senin ben var ya. Gerçekten ne yapacağız şu an? Şurada bir alan var.
Kapıyı nasıl açacağım ben ya? Şuraya gireyim. Yine aynı yere mi geldik? Geliyor mu? Vallahi geliyor gibi bak. Bak geliyor gibi bak. Arkadaşlar. Sigortaları bulamıyorum. Vallahi geliyor. Geliyor, geliyor. Gel. Of. Puh sana ya. Puh. Canlandıramıyoruz da. Seyirci olarak kalabilir miyim? Gerçekten seyirci olmak istiyorum. Zaten Camila beni bıraktı gitti. Nasıl bir şey ya abi? Öyle öyle bir an oldum. Camila beni yüzüstü bıraktı. Gerçekten artık Robux'larıma bunu harcamak istemiyorum. Gına geldi ha. Yeter. Ben hiçbir oyunu bitiremeyecek miyim? Vallahi oturup ağlayacağım şu an halime ya. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Huggy Wuggy'den kaçamadık. Sürekli öldüm. Öldün kalk dendi. Kalkamadım dostlar. Ama bu video güzel bir izleme ve like gelirse bütün Robux'larımı harcayabilirim. İnanın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.